Ne yapıyorsun? O ne lan surat dinamo babası gibi bir şey mi oldu?
Sorma Şevket ya, caminin avlusunda bir çocuk buldum. Anası babası bırakıp gitmiş herhalde.
Ona mı üzüldün?
Ya yok, çocuk canavar çıktı lan, tepemden inmiyor. Of, bıraktım onu pastaneye. Gelir annesi babası bulur diye ama bildiğin canavar yani.
Oğlum çocuk şimdi üstüne kalmasın senin.
Ne alakası var ya?
Ne demek ne alakası var? Senin sorumluluk alan. Camide bulmuşsun.
Ulan hoca izliyor, çocuk da bizim üzerimize kalacak. Saçma sapan konuşma.
Olacağına bak sen.
Gerçek hoca. Azmi Bulut ne biçim bağırıyorsun lan gerçek sahte diye millet duyacak salak. Hocam, geçmiş olsun hocam ya.
Ya siz benden ne istiyorsunuz kardeşim ya? Bir, bir rahat bırakın beni ya. Bir çekilin gidin şuradan.
Hocam biz size yardım etmek istiyoruz.
Ya sizden yardım falan isteyen oldu mu? Olmadı. Çekilin önümden, rahat bırakın beni. Hadi.
Ama hocam harbiden kırıyorsunuz kalbimizi ya.
O, o, o sarık lan kafanda. Hayırdır?
Hı.
Siz imam değil misiniz yoksa?
Ne alakası var kardeşim?
Niye yadırgadınız kafamdakini?
Ya sen imam mısın?
Ee, yok hayır değilim. E, zaten e, hocalar da sokakta böyle gezmiyorlar yani. De ben bunu size getirdim hocam. Yani yorulmayın diye. Ayağınıza kadar hizmet getiriyoruz ama yine de yaranamıyoruz hocam size ya.
Ben, ben senden sarık falan istedim mi kardeşim ya? İstedim mi sarık senden?
Tamam da yani ne yapsaydım hocam? Camiyi mi getirseydim?
Tövbe estağfurullah. Tırlattınız mı siz? Ne yaptınız ya? Bırakın, rahat bırakın beni ya. Rahat bırakın.
Hocam durun, cami o taraf değil.
Yine mi cenaze arabası?
Dejavu mu lan bu? Yürü yürü.
Hocam. Hocam. Hocam iyi misin? Allah. Nereden çıktı lan?
Ya kardeşim kusura bakmayın. İkidir böyle geliyoruz ama hasta çok talihsiz ya. Hey Allah'ım ya. Ulan Şevket dua edelim de adama bir şey olmasın.
Kardeşim edelim etmesine de bu olanlar hiç hayra alamet değil ha.
Ne diyorsun lan?
Abi bence takdir ilahi. Ya adamın kaçıncı kazası ya? Hayatında duydun mu? Aynı adama iki defa cenaze arabası çarpar mı kardeşim ya? Hem de gözümüzün önünde. Bence yukarıdan davet var.
Saçma sapan konuşup adamın asabını bozma. Kaldır şu demiri de ortadan be.
Ben söyleyeyim kardeşim.
Hemşire hanım, hastanın durumu nasıl?
Ameliyata alınacak. Siz yakınları mısınız?
Yok, yakın değiliz de olayı gördük, dayanamadık geldik.
Hastamız çok kan kaybetmiş. Acil A Rh pozitif kana ihtiyacımız var.
A R H, A R H pozitif. Tamam ben, ben veririm ya.
Tamam alayım ben sizi.
Tamam. Şevket şu ne yapıyorsun bunu? Götür bir yere bırak ya.
Ne bileyim lan elini... Se...
<laughs> Sıcacık amirim. Heh, buyurun. Meyve suyu.
Sağ olasın. Ah be Hale. Sensiz hiçbir şeyin tadı yok.
Amirim üzülmeyin. Hale yenge sizi affedecek. Göreceksiniz.
İnşallah.
Sevgili dinleyiciler, hastanesinde yatmakta olan Azmi Bulut için acil A R H pozitif kana ihtiyaç vardır. Tekrar ediyorum.
Amirim bu benim kanım. Ben de çok yakın bir mesafede.
Hastanesinde yatmakta olan Azmi Bulut için acil A R H
İki dakika. Hemen gidip kan verip geleyim ben.
Dur be oğlum.
pozitif kana ihtiyaç vardır.
Ben bırakırım seni. Al şunu.
Sağ olun amirim.
Kemeri bağla.
Kimse yok mu?
Bir saniye lütfen. Bir süre kalkmayın. Bunu da için daha sonra gidebilirsiniz.
Ha, kolay gelsin. E, ben Azmi Bulut isimli bir hasta için kan vermeye gelmiştim de.
Kolunuzu açın lütfen.
Tabii. Acımaz değil mi? Güldünüz, acımaz mı yani? Hani acımazdı ya?
Siz Azmi Bulut'un akrabası mısınız?
Ay yok, ben e, radyodaki anonsu duydum da öyle geldim.
Vay be. Harbiden tebrik ederim yani esaslı bir adammışsınız.
Estağfurullah. Peki siz akrabası mısınız?
Yok.
O zaman siz de anonsu duyup geldiniz radyodaki.
Yok be ben hissettim. Hissederek geldim.
Peki hislerinize yanılır mısınız?
Nasıl yani?
Ben yanılmam da. <laughs>
Eskiden böyle miydi? Mahallede komşunuz açken siz rahat uyuyamazdınız. Ya da birinde bir tencere et kaynasa herkes paylaşırdı. Hey gidi günler hey.
İyi misiniz?
Gayet iyiyiz.
Biz hep bu Amerikan filmleri yüzünden ya.
Amerikan filmleri mi?
Hmm. Adamların filmlerinde bir tane insan evladı yok ki. Parayı alan Las Vegas'ta soluğu alıyor. Bizim filmlerimiz öyle miydi be? Münir Özkullar, Adile Naşitler. Mahallede birinin bir başı sıkışsa bütün herkes koşuyor. Mahallede esnaf, kim varsa herkes taşın altına elini koyuyordu vallahi.
Doğru söylüyorsun ya. Ne kadar sımsıcak filmlerdi değil mi?
Tabii tabii. Bu Amerikalılar öyle mi abi? Sokağın ortasında kadının tekini soyup soğana çeviriyorlar. Herkes bir tane süper kahraman bekliyor gelip kurtarsın diye.
Vallahi gayet doğru dediniz onu. Toplumun bütün ayarlarıyla oynadılar ya. Yemin ediyorum. Ondan sonra maskeyi takan ben süper kahramanım diye sokaklarda dolaşıyor. Polisin işine karışıyorlar bir de.
Örümcek adam falan değil mi?
Yok yok ya. <laughs> Örümcek adam olsa yine iyi. Kara Faruk.
Kim lan bu?
Yerli malı kahraman.
Hiç duymamıştım vallahi.
Duyarsınız, duyarsınız yakında. Ya bu gidişte ünü ülke sınırlarını aşacak. Yemin ediyorum ben polisim, oradan biliyorum.
Polis misiniz?
Eskiden gardiyandım ama artık polis oldum. <coughs> İyi misiniz acaba? Fişne suyu vereyim mi?
E, iyiyim, iyiyim. Ulan Levent mi?
Kardeş ya ben seni çok sevdim. Hani düşüncelerin olsun, fikirlerin olsun, yani aynı kafa yapısındayız gibi. Çıkışta bir çorba içelim bence.
Ya evet öyle. Şimdi bu benim tarafa geçip tanışmak da ister. Kaçacak yer de yok.
Bu arada benim adım Levent.
Üf, kardeşim ben çok sıkıldım. Hadi git. Oo, meyve suları, kekler, mekler, parti ha. Ortaya bir çerez yapalım mı kardeşim? Ha? Ne oldu? Ben sıkıldım gidelim diyorum. Sen bana hemşire gibi sus diyorsun ya.
Çeneni kapat lan.
Arkadaş var ya bu kan vermek sana yaramadı ha. Komiser Ünsal'ı görünce böyle suratın geriliyor. Böyle oluyorsun ya. Aynı öylesin şu an. Ha işte bak, bak yine bak. Ge ge gergin kertenkele suratları. Ne oluyor?
Kertenkele mi?
Beyefendi sakin olun.
Niye söylemiyorsun? Susmuyorsun ki.
Ya hanımefendi durun. Kertenkele kanundan kaçamazsın. Teslim ol kertenkele.
Beyefendi sakin olun lütfen.
Ya hanımefendi durun Allah aşkına, kertenkeleyi yakalamalıyım. Yoksa amirim zaten karakolda benden kan alır ya.
Rahat durursanız birazdan bitecek.
Vermiyorum kan. Damar benim, kan benim. Damar benim, kan benim. Vermiyorum ya. Ne kadar kaldı?
Az kaldı, bitiyor.
Bari vişne suyu ver şuradan. Vişne suyu emikleyeyim. Ver şuradan bir vişne suyu.